Merhaba arkadaşlar. Çınar arkadaşlarına merhaba de anneciğim. Bugün sizinle birlikte parmak boyası yapacağız.
Da da da.
Gördünüz mü? Mavi, kırmızı, turuncu, yeşil, mor, sarı parmak boyalarımız var. Bakalım Çınar nasıl boyayacak? Her yer pislik içinde kalacak mı? Bakacağız şimdi. Hadi bakalım, boya zamanı. Hepsini açalım. Çınar'ın önüne koyalım. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım.
Anne, anne,
Efendim?
anne.
Yeşil. Mor. Açıyorum. Aa, açılmıyor. Ellerim şimdiden hep boya oldu arkadaşlar ya. Şuna bakın, hep boya oldu ellerim. Ay, boya oldu her yerim anneciğim.
Anne temiz.
Temiz oldu, evet. Şimdi hadi parmağımızı içine sokuyoruz Çınar'cığım. Sok parmağını. Boya yapıyoruz. Önce bir çiçek çizelim.
Anne ben.
Sen de sok. Sok parmaklarını. Hepsini sok sen parmaklarını. Sok elini. Evet. Şimdi bu elini batır.
Anne, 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 temiz.
Gel. Yeah.
Anne, anne,
İşte bir kalp. Turuncuyu mu yapalım? Hadi turuncuyu parmaklarımıza boyayalım böyle.
anne, no,
Yeah. Gördünüz mü arkadaşlar? Parmak boyası yapıyoruz biz Çınar'la. Tüm elimizi kaplayıp bakalım nasıl olacak.
no, no, mommy, no, no.
Yeah. Bakacağız anneciğim. Oo, işte elizim çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi de Çınar'a yapalım. Gel Çınar'cığım.
No, no, no.
Ben mi yapayım? Tamam. Şimdi de ağaç çizeyim ben o zaman.
No, no, mommy, mommy.
Mavi mi yapayım? Tamam. Şimdi de.
No, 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 mommy.
Ha, yeşil o. Yeşili yapalım, tamam. Şimdi de bir ağaç çizeceğim.
No, purple.
Bakın şimdi arkadaşlar, bir ağaç çiziyorum parmak boyalarıyla.
No, no, purple.
Huu, rengarenk. Çok güzel oluyor Çınar.
No, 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 purple.
Elma yapalım üstüne de. Huu, gördün mü ağacımızı?
Anne, no, no.
Şimdi de sen yap. Parmağını sok sadece. Böyle çiz, resim çiz.
No, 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 anne, anne, anne.
Parmağını sok. Parmağını sok. Şimdi de mordan bir daire çizeyim. Bakın arkadaşlar, şimdi de Adnan Çınar yapıyor. Yap anneciğim parmaklarını. Evet, hadi parmak izimizi yapalım. Hadi. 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 Aa, rengarenk yapalım Çınar. Şimdi de öteki parmağını buna batır. Bak. Evet, gördün mü anneciğim? Rengarenk. Çok güzel oluyor. Bak.
But,
Evet. Bak. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Rengarenk bir resim çiziyoruz parmaklarımızla.
but,
Yaşasın.
but.
Kırmızı alalım biraz daha.
Bak.
Pıt.
Bak.
Vay, çok güzel oluyor Çınar'cığım. Daha yap.
Bak.
Evet.
Bak.
Şimdi de anneciğim kırmızı yap biraz da kırmızı. Batır kırmızıya. Aferin hadi.
Bak.
Evet.
Bak.
Aferin sana. Daha kırmızıya batır böyle.
Bak.
Aferin anneciğim.
Bak.
Çok güzel oluyor.
Bak.
Biraz da mor yapalım. Mor.
Anne.
Evet, sen de turuncuya batır. Görüyor musunuz arkadaşlar? Rengarenk bir gökkuşağı yapıyoruz burada resim.
Bak.
Huhu, baskı yapıyoruz. Çok güzel değil mi Çınar'cığım?
Mavi.
Mavi bir resim yapıyoruz. Bunu da sonra duvara asacağız.
Bak.
Siz de annelerinizle ya da babalarınızla birlikte resim yapabilirsiniz.
Bak. Anne. <laughs> Bak.
Evet, çok güzel anneciğim. Sevdin mi?
Bak.
Evet anneciğim.
Bak.
<laughs> Güzel mi tatlım?
Evet.
Evet anneciğim.
Bak.
Bıt anneciğim.
Nana bir daha.
Hadi bir daha yap. Bıt.
Bak.
Bıt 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 bıt.
Bak. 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 Anne ev.
Evet arkadaşlar, rengarenk oluyor. Şuna bakın. Çok eğlenceli.
Mavi.
Mavi.
Bak. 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 Ne?
Siz evet, şimdi de tüm parmaklarımızı boyayalım ve elimizin izini çıkartalım. Ben sarı seçtim.
Bak.
Bakalım nasıl çıkacak elimin izi.
Bak.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sapsarı oldu. Şimdi 1, 2, 3. Çekiyorum. Yeah, çok güzel oldu. Şimdi de Çınar'a yapalım.
No, no, no.
Gel anneciğim, bak böyle yapacağız. Ver bakalım. Çınar da kırmızı olsun.
No, no.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Çınar'ın da tüm parmaklarını kırmızıya boyadık.
No, no, no.
Kıpkırmızı. Hadi bastır anneciğim buraya. Bastır. Çek. Yeah! Bir daha. Bir daha bastır.
No, no, no.
Çek anneciğim. Yeah! Küçücük elleriyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oluyor. Rengarenk el izlerinizi yapabilirsiniz.
Bak. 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 Bak.
Evet, Çınar'cığım arkadaşlarına bay bay de. Biz yapmaya devam edeceğiz.
Bye bye.
Şimdi öteki resimlerimizi de gösterelim. Siz de kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çınar'cığım arkadaşlarına bay bay de aşkım.
No, no, no.
Bay bay de, biz devam edelim. Bay bay yap. Bay bay.